Herkes yerini alsın çocuklar.
Lütfen normal bir sınıf gezisi olsun.
Sihirli otobüsleri.
Cruising on down Main Street, you're relaxing, feeling good. Next thing that you know, you're seeing octopus in the neighborhood, surfing on a sound wave, swinging through the stars. Take a left at your intestine, take your second right past Mars on the magic school bus. Navigate a nostril, climb on the magic school bus, spank a plankton too. On our magic school bus, rock the river of lava on the magic school bus. Such a fine thing to do. So strap your bones right to the seat. Come on in and don't be shy. Just to make your day complete, you might get baked into a pie on the magic school bus. Step inside, it's a wild ride. Come on, ride on the magic school bus.
Sihirli okul otobüsü motorunu ateşliyor.
Belli ki uzun süredir burada duruyorlar.
Ben bu işten hoşlanmadım. Ben endişeleniyorum.
Bense çok tedirgin oldum.
Ben olmadım. Benim tanıdığım Bayan Frizzle sihirli okul otobüsüne bir şey olmasına izin vermez.
Belki de başka seçeneği yoktur. Biliyorsun A B M çok güçlü biridir, değil mi?
Çok güçlü biri mi dedin? Ben A B M'nin araç bakımı müfettişi olduğunu sanıyordum.
Zaten öyle Ralphie.
Ama Carlos toplama bir makineyi çok güçlü biri dedi.
O aynı anda ikisi de Ralphie. Hem A B M hem de Ç G B.
Evet Bay Junkett, bütün mevsimlere gidecek bir otobüs. Sizce de öyle değil mi?
İlkbaharda gönül yayları gevşemiş ve sonbaharda parçalanmaya hazır. <laughs> Şuraya bakın. Boyası dökülmüş, çamurluklar içe göçmüş ve tavana sanki bir meteor taşı düşmüş gibi görünüyor.
Aa, biliyorum. Ne harika, öyle değil mi?
Motor hiç de iyi görünmüyor.
Dış görünüş çok yanıltıcı olabilir. Bu motor rüya gibi çalışıyor.
Şey, bilemeyeceğim. Bujileriniz gitmiş. Bu otobüsün çalışması bile bir mucize. Şimdiye kadar dağılmış olması gerekiyor.
Aa, tam aksine Bay Junkett. Benim otobüsüm sağlam, sorumlu ve güvenilir bir otobüs. İnanın bana.
Şey, şu andaysa feda edilebilir. Ve hal böyleyken size tek önerim var. Otobüsü doğruca hurdalığa gönderin.
Aa, hayır, Junkett otobüsü çöpe göndermek istiyor.
Junkett bunu yapamaz. Otobüsümüzü atamaz.
Farkındayım. Otobüsümüz şu anda en iyi görüntüsünü sergileyemiyor ama hiçbir sorun olmadığından emin olun. Çünkü eh, sihirli bir yanı var.
İnanın buna.
Sihirli mi? <laughs> Öyle mi Bayan Frizzle? Güvenlik el kitabımda sihirle ilgili herhangi bir madde olduğunu söyleyemem. <laughs>
Size bir önerim var. Neden çocukları da alıp bir deneme sürüşüne çıkmıyoruz? Motorundan egzozuna kadar iyi çalıştığını kanıtlamama izin verin. Otobüsüm okuldaki diğer otobüsler kadar sağlam.
Aa, üzgünüm. Ofise geri dönüp yılın araç bakım müfettişi ödülünü kabul etmem gerekiyor.
Ah, ödül aldığınızı biliyorum. Tebrik ederim. Bu arada ben de size oy vermiştim.
Öyle mi? Ne güzel. Şey, sanırım kısa bir sürüş gerçekleştirebiliriz.
Çocuklar, şansımızı deneme, ortalığı karıştırma ve Bay Junket'ı gezintiye çıkarma zamanı. Doğru otobüse.
Peki ya otobüs testi geçemezse?
Peki ya motor durursa ne olacak?
Rahat mısınız Bay Junket?
Şaka yapıyor olmalısınız. Koltuklar çökmüş ve amortisörler patlamış.
Ah, sadece gücünüzü hissedin. Neredeyse yokuş yukarı uçarak ilerliyormuşuz gibi, öyle değil mi?
Bir dağ treninde daha sakin sürüşlerim olmuştu. Beni bu külüstüre binmem için nasıl kandırdınız? Hurdalık bile bu otobüs için fazla iyi.
Bay Junket keşke otobüsümüz hakkında böyle konuşmasa. Belki ona otobüsü ne kadar sevdiğimizi söylersek fikrini değiştirebilir.
Bundan şüpheliyim Pip. Junket bir şey yapmasak otobüsümüzü ufak parçalara ayıracak. Sakin olun lütfen. Bayan Frizzle'ın mutlaka bir planı vardır. Olamaz. Belki de yoktur.
Oo tatlım, sorun ne olabilir?
Biliyordum. Sizi dinlememem gerektiğini biliyordum. Bu deneme sürüşünü kabul etmemeliydim. Şimdi ödülümü de kaçıracağım. Olamaz.
Kasketiniz burada Bay Junket.
Ah, bir türlü sorunu bulamıyorum. Aa, motor aniden stop etti ancak...
Bu kadar yeter. Görmem gerekeni gördüm. Bu otobüs hurdalık. Gördüğüm ilk telefon kulübesinden bir çekici çağıracağım. Geri döneceğim.
Hmm, böyle şeyler olduğu zaman çok hoşunuza gitmiyor mu sizin? Güne bir pırıltı saçıyor. Aa.
Şimdi ne yapacağız? Otobüsümüzü alıp götürecek.
Eğer o geri dönmeden motoru çalıştırırsak yapamaz.
Çabuk olun Bayan Frizzle.
Çabuk olun Bayan Frizzle.
Aa, Güzel ses çıkardın otobüs. Ama bu doğru ses mi acaba?
Belki de Bay Junkett haklıydı. Belki otobüsümüz hurdaya çıktı.
Hayatta olmaz Tim. Otobüsümüzü hayal kırıklığına uğratamayız. Bir şekilde çalıştırmamız gerek.
Ama daha nasıl çalıştığını bilmiyoruz ki. Onu nasıl çalıştıracağız?
Ben nasıl çalıştığını biliyorum. Az da olsa yani. Yani şey, otobüsü çalıştıran bir motor değil mi? Ve motorun çalışması için benzin yakması gerek, değil mi?
Evet. Ne kadar da yakıt dolu bir düşünce bu çocuklar.
Ama yola çıkmadan önce benzin koymuştuk.
Evet ama benzin deposu arkada bulunuyor. Motorsa ta ön tarafta.
Bunu biliyordum.
O zaman belki de benzin oradan buraya gelirken bir nedenden ötürü takılıp kalıyor. Benzinin depodan motora ulaştığı yolu izlersek belki de sorunu bulabiliriz.
Peki ama bunu nasıl yapacağız?
Her şey hazır mı Keisha?
Evet.
Sıkı durun.
Sormaya bile çekiniyorum ama bu bir sınıf gezisi değil mi?
Olaya bir de bu yönden bak Arnold. Eğer otobüsü tamir etmezsek bir daha hiçbir zaman sınıf gezisi olmayacak.
Hadi gidelim.
Çalıştır Liz.
Kurtarmamız gereken bir otobüs var.
Evet Liz. Yahoo!
Ee, ne oldu?
Nereye gidiyoruz?
Bu kokuyu biliyorum. Benzin bu.
Bu kokudan nefret ederim.
Alışsan iyi olur Arnold. Otobüsün yakıt deposunun içindeyiz.
Tamam. O zaman sorumuz şu olmalı. Benzin depodan motora ulaşana kadar nereleri dolaşıyor acaba? Bu taraftan benzin bir tür tünel ya da borudan geçiyor.
Ah, Kristof Kolomb'un Amerika kıtasını aramak için yelken açtığında söylediği gibi. Herkes binsin. Bilinmeyen diyarlara doğru gidiyoruz. Hmm, erkekler küreklere asılın. Ben gemi kaptanı. Tam yol ileri. Çekin, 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 çekin.
Daha hızlı, daha hızlı. Bu otobüsten ne kadar çabuk kurtulursam o kadar iyi.
Frizden Liz'e, Frizden Liz'e. Beni dinle lütfen. Benzin deposundan dışarı çıkıyoruz. Liz ve benzin hattına doğru ilerliyoruz. Hazır olun, hazır. Tüneldeyiz.
Burası çok dar bir geçit.
Benzinin motora ulaşması için çok geniş bir alan gerekmiyor.
Şuraya bakın. Sanki benzin oradan geçmeye çalışıyor ama bir şey yolunu tıkıyor çocuklar.
Bana mı öyle geliyor yoksa siz de fıstık ezmesi kokusu alıyor musunuz? Bu kesin fıstık ezmesi.
Belki de benzinin motora ulaşmasını engelleyen bunların yolu tıkamasıdır.
Ve benzin olmadan da motor çalışmaz. Bu kadar işte. Benzine yol açın.
Ama fıstık ezmesinin benzin yolunun içinde ne işi var?
Hmm. İyi soru tabii.
Neredeyse varmak üzereyiz. Gaza basın. Ben bugün bir ödül alıyorum, size söylemiş miydim?
İki kere.
Ah.
Hat açıldı Bayan Frizzle.
Benzin tekrar akmaya başladı.
O zaman motor çalışır artık değil mi Bayan Frizzle?
Hmm, şimdi öğreniriz. Herkes yerlerine. Anahtarı çevir Liz.
Neredeyiz biz?
Şimdi de makinenin içine mi girdik Bayan Frizzle?
Teknik olarak hayır. Aslında karbüratöre geldik. Ah, en sevdiğim yer. Pompalamaya devam et Liz.
Anlamıyorum. Benzin yolunu açtık. Nasıl olur da motor hala çalışmaz?
Belki benzinden daha fazlasına ihtiyaç vardır.
Belki burası serin olduğu için benzin işe yaramıyordur.
Evet, ben de bir esinti hissediyorum.
Yukarıdaki boşluktan geliyor, şuradan.
Aynen de öyle Tim.
Hava. Evet, elbette. Yangın eğitiminde ne öğrendiğimizi hatırlamıyor musunuz? Bir şeyin yanması için hava gerekir. Ve çalışan bir motor benzin yaktığına göre...
Motorun çalışmak için benzin ve havaya ihtiyacı var.
Şey, buranın çok hava aldığını söyleyemem.
Bunun nedeni hava girişinin kapalı olması.
Hmm. Bu fıstık ezmeli bir sandviç olabilir mi?
Junkers!
Sizin hiç ödül kazandığınız oldu mu?
Önce şu otobüsü halledelim, tamam mı?
Evet, elbette.
Nasıl oldu da ben en dipte kaldım? Sınıfın kule oluşturması benim fikrimdi.
Gerçekten çok sıkışmış. Aa, sanırım başarıyorum. Neredeyse oldu. Aa, aa.
Dikkat!
Bu da ne? Oh, hayır. Bu bir çekici. Hemen dışarıda bir çekici var. Otobüsü çekecekler.
Dayan Arnold.
Şimdi havamız ve benzinimiz olduğuna göre belki de motor çalışır. Marşa bas Liz.
Liz!
Ah hadi Liz, bizi burada bırakma. Şampiyonlar tüm güçlüklerin üstesinden gelir. Kahramanlar böyle durumlarda çıkar. Anahtarı çevir Liz.
Dur yapma. Bu hurda yığınını mı çalıştırmaya çalışıyorsun? Ben herkesin yardım çağırmaya gittiğini sanmıştım.
Vay canına.
Şimdi bir sürü hava var. Tamam. Şimdi havayla benzin nerede buluşuyor ona bakalım. Aa, şimdi nereye gidiyoruz?
Allak bullak olmak buna denir sanırım.
Hadi pedala bas Liz.
Aa, peki şimdi neredeyiz?
Sanırım hepimiz sıkışıp kaldık.
Bir terslik var. Liz anahtarı çevirmeyi bıraktı.
Herkes nereye gitti? Orada kimse var mı?
Metalik bir ses duyduğuma eminim ama... Ah, çok fazla çalışıyor olmalıyım.
Pekala, hadi artık buradan gidelim.
Bugün keşke evde kalsaydım.
Hey! Beni bekleyin! Buraya gelin! O ödülü bugün mutlaka almalıyım. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Ah. Çok güzel bir konuşma da hazırlamıştım. Şimdi o konuşmayı asla yapamayacağım. İmdat!
Hey arkadaşlar. Orada beni duyup duymadığınızı bilmiyorum ama çekiliyoruz.
Çok kötü. Fena. Kötü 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 kötü. Liz nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Friz'den Liz'e şimdi silindirin içindeyiz. Liz, kontağı tekrar aç olur mu?
Hurdalık.
Şuna bak. Şimdi gerçekten başımız belada.
Otobüs tamamen senin Mike. Müfettiş ezmeni söyledi.
Anlaşıldı. Şimdi ne oldu peki?
Bu da neydi?
Arnold konuşuyor. Şu an hurdalıktayız.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Keşke bilseydim, keşke bilseydim. Aa! Hayır, dur. Bizi aşağı indir.
Arnold, yukarıda neler oluyor söylesene.
Eğer buradan hemen çıkmazsak hepimiz ezme olacağız.
Seni duyuyoruz Arnold, Liz. Hadi ama Liz. Bunun senin için gerçekten zor bir iş olduğunu biliyorum ama kontağı çevirmelisin hayatım. Hadi bakalım.
Hareket ediyoruz.
Hareket ediyoruz.
İşte bu Liz.
Hey! Aşağıya sanki asansörle iner gibi iniyoruz.
Bu şey gibi kokuyor. Bence bu benzin kokuyor.
Evet. Şimdi de benzin bizi takip ediyor.
Ah. Ha, endişe edecek bir şey yok sınıf. Pistonlar aşağı indikten sonra daima yukarı çıkar. Hadi bakalım.
Belki de motor şimdi çalışır.
Aa, öyle olmalı Ralphie. Bu içimizi ısıtacak oda motoru çalıştırmak için gerek duyduğumuz üç parçanın birleşmeye başladığı yer. İşte böyle.
Benzin.
Hava. Ve başka ne var? Dikkat edin. Hepimiz pestil olacağız. Aa. Şimdi ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Ama motor henüz çalışmıyor.
Eh, en azından pestil olmadık.
Dur, bizi burada ezeceksin. Git buradan. Sakın onu düşürme, pişman olacaksın.
Anlamıyorum Bayan Frizzle. Benzin vardı, hava vardı ve bunlara rağmen otobüs çalışmadı.
Belki de motor yanmıştır.
İşte bu. Eksik olan şey bu. Motor benzin yakıyordu. Hatırladınız mı?
Benzin yakmasının bir yolunu bulmamız gerek.
Yaptığım araştırmalara göre benzinin etrafındayken çok dikkatli olmalısınız çünkü çok kolay tutuşur.
Ah, bu doğru diye. Aslında sadece küçük bir kıvılcımla büyük bir yangın başlayabilir.
Benzin, hava ve bir buji. İşte size üç etken.
Buji mi dedin? Ateşleme bujisi gibi mi yani? Yani şu yukarıdaki şey gibi mi?
Ne kadar patlayıcı bir keşif Carlos bu.
Ama ben kıvılcım falan görmüyorum.
Hiç kuşkum yok. Bu da fıstık ezmesinin işi.
Oh hayır. Yine aşağı düşüyoruz.
Fıstık ezmesini ben hallederim.
Olamaz. İçeri daha çok benzin ve hava giriyor.
Olduğun yerde kal Carlos.
Eee!
Aa,
İşte bu.
Işığı tamamen temizledin.
Her tarafım yapış yapış oldu ama biri bu işi yapmalıydı, değil mi?
Hey, içeri giren yoğun hava ve benzine bir bakın.
Motor artık çalışır.
Bu mafsalı uçurmak için hazır olun.
Bir dakika bekleyin. Şimdi bu alev ne büyüklükte olacak?
Yanan benzinle seyahat ederken egzotik dumanların ve karanlık sürprizlerin yuvası egzoz tünelinin keyfini çıkaralım. Sırada metalik bir labirent var ve buraya um, susturucu deniyor.
İşte başardık Bayan Frizzle. Motoru yeniden çalıştırdık.
Hem de tam zamanında.
Otobüsü buradan çıkarmamız gerekiyor.
Bas şuna Liz. Sihirmatik şimdi çalışmalı işte.
Bundan hoşlanacağımı hiç sanmıyorum.
İşte bu kadar. Otobüsü kurtardık.
Havayla benzini karıştırdık.
Bir kıvılcım ekledik ve patladı.
Motoru yeniden çalıştırdık.
Liz, bu olağanüstüydü.
Harika. Harika. Durun bir dakika. Arnold nerede?
İşte orada, karbüratörün üzerinde. Silindire doğru ilerliyor. Şimdi de tam egzoz sisteminden dışarı çıkmak üzere.
Arnold, iyi misin hayatım?
Ben iyiyim Bayan Frizzle. Fıstık ezmeli sandviç isteyen var mı?
Arnold. Arnold. Hazır fıstık ezmesinden söz etmişken Bay Junkett nerede?
Hemen yanınıza geliyoruz Bay Junkett.
Şimdi de siz bekleyin Bay Junkett.
İşte geliyor.
Ama Bayan Frizzle, Bay Junkett otobüsün sihirli olduğunu asla öğrenmemeli.
<laughs> Göremediği şeyi bilemez, öyle değil mi? Beni saklayın.
İyi misiniz Bay Junkett?
Çok korkmuş olmalısınız.
İzin verin de kasketinizi düzelteyim.
Ha, ben de üstünüzü başınızı temizleyeyim.
Pekala otobüs, yola çıkıyoruz.
Özür dilerim, özür dilerim. E, bu çok garip. Ben ben bir an otobüsün çekici olduğunu sandım.
Atlayın Bay Junket. Ödül törenine yetişmek için vakit var.
Hı? Size ve sınıfa bir özür borcum var Bayan Frizzle.
Büyük teyzem Jenny'nin söylediği gibi, bu işi çalışmazsa en iyi motor bile işe yaramaz. <laughs>
Ha?
Sihirli okul otobüsü mü? Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü, sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü? Sihirli okul otobüsü mü? Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü mü?
Sihirli okul otobüsü, ben yapımcı.
Merhaba, ben motorlar hakkındaki bölümünüzü izledim. Bir felaketti. Size bir şey soracağım. Bizden Bayan Frizzle'ın ve sınıfın gerçek bir motor çalışırken içeride canlı kalacaklarına inanmamızı mı bekliyorsunuz? Oradaki sıcaklık bin beş yüz dereceden daha fazla.
Bunu biliyoruz. Sadece size bir motorun nasıl çalıştığını yakından ve kişisel olarak göstermek istedik. Aradığın için teşekkür ederim. Sihirli okul otobüsü.
Yapımcı ile mi görüşüyorum?
Evet efendim, sizin için ne yapabilirim?
Motorlarla ilgili bölümünüz hakkında bir şey söyleyeceğim. Motoru fıstık ezmesinin bozması saçma bir seçim.
Belki saçma ama yapış yapış olduğu kesin.
O zaman neden tutkal kullanmadınız?
Aradığın için teşekkür ederim. Hmm, ben bunu neden düşünmedim ki? Sihirli okul otobüsü.
Hala orada olmanıza sevindim. Babam araç bakım müfettişi ve bana benzinin oldukça tehlikeli olduğunu, ne çocukların ne de büyüklerin asla benzinle oynamaması gerektiğini söyledi.
Haklısın canım. Ve zaten Dorothy Ann de çocuklar silindirin içindeyken onlara aynısını söyledi.
Ha, evet, unutmuşum.
Ama hiç önemli değil. Bunu ne kadar söylersen o kadar iyi. Bir saniye bekle. Hey, benzine dikkat et Liz. Sormak istediğin başka bir şey?
Evet, bir arabada sizin gösterdiğinizden daha çok parça yok mudur?
<laughs> Hem de çok. Örneğin radyatör. Motorun çok ısınmasını önler. Ve akü var. Akü bujinin kıvılcımını sağlar. Ama yarım saatlik bir programda ancak bu kadarını gösterebiliyoruz. Daha sonra arayabilir misin? Liz! Hey Liz! Şu şeyi kapat, bir şey duyamıyorum. Ne? Sihirli okul otobüsü. Yapımcı ile görüşüyorsunuz.